George Orwell'in bin dokuz yüz seksen dört adlı romanı, totaliter bir rejimin hakim olduğu distopik bir dünyayı anlatır. Okyanusya adlı ülkede, büyük birader her şeyi gözetler ve düşünce özgürlüğü tamamen yasaklanmıştır. Gerçek Bakanlığı'nda çalışan Winston Smith, geçmişi değiştiren ve partinin propagandasını güçlendiren bir memurdur. Ancak sistemden giderek şüphe duymaya başlar ve gizlice partiye karşı çıkmanın yollarını arar. Winston, Julia adında bir kadınla yasak bir ilişkiye başlar ve birlikte partiye karşı bir isyan hayali kurarlar. Ancak O'Brien adındaki biriyle temasa geçtiklerinde aslında parti tarafından tuzağa düşürüldüklerini anlarlar. Winston ve Julia, düşünce polisi tarafından yakalanır, işkence görür ve sonunda partiye boyun eğmeye zorlanırlar. Roman, bireyin devlet karşısındaki çaresizliğini ve otoriter rejimlerin insan zihnini nasıl kontrol edebileceğini çarpıcı bir şekilde gösterir. Winston sonunda büyük biraderi sevmeyi öğrenir ve sistemin tam anlamıyla bir parçası haline gelir.